Şimdi haftanın incilerine geçiyoruz arkadaşlar. Doğan, ilk inci senden.
Emin misin? Geçiyor muyuz?
Hadi geçelim.
Peki. Şimdi bugünün gündemi malum Erdoğan Fransız mallarını, pardon, çanta.
Çanta. Çanta.
10 numara bir gündem o. 10 numara bir inci.
Evet. Şahane, şahane boykot çağrısı yaptı. Sonra Hermes çanta. O Hermes çanta da 50 bin dolarlık bir Hermes çanta. Sonra Hande Fırat devreye girdi. Hande Fırat'a dikkat çekelim. Kritik zamanlarda devreye girip Erdoğan'a Facebook ne yok, FaceTime görüşmesi yapmakla
FaceTime.
FaceTime'den.
ünlü Hande Fırat şey yazdı. Efendim o çanta gerçek değil, Hermes değil. O imitasyon zaten geri dönüşümcüdür Emine Hanım falan yazdı. Çok büyük geyik var. Hilal Nesin bir tweet atmış. Diyor ki Hande çanta çakma dedi, tutmadı. Sıra Abdülkadir Selvi'de çantayı Emine Hanım arkadaşından ödünç almış desin. O da tutmazsa Nedim Şener devreye girsin. Çantayı Emine Hanım'ın koluna FETÖ'cüler zorla taktı desin. Yine tutmazsa Bahçeli çantada keklik kampanyası başlatsın.
<laughs> Aa, ne güzel örtüşmüş hepsi birbirine. <laughs> Evet, bu 50 bin
50 bin dolarlık çanta.
Abi hani ya diyorum ya hani bir kere dikiş tutmayınca tutmuyor artık.
dolarlık Hermes.
Hani işte sen kimsin kampanyası rezil oluyor, o oluyor, bu oluyor. Tutmuyor artık yani. Tutmuyor, tutmayacak. Burada da tutmayacak. Yani Hande Fırat canı sıkıldığı için bunu yapmadı. Yaptırmışlar belli <laughs> ama yani ya şimdi öyle bir gol ki bu. Yani bunun üzerinde tonla geyik çevirirsin yani. Çünkü hani sahte çanta şu bu falan filan ama ben bir şey söyleyeceğim.
Ya
Bakın ilk sahte çanta gündeme ne zaman gelmişti hatırlayın. 1,5 sene önce gündeme geldi. Ve bu çantanın fiyatını yazan bir gazeteci 1,5 yıldır yargılanıyor.
tabii.
O zamandan bu yana bugüne kadar niye sormamış? Mahkemeye ne dememişler?
Ender İmrek.
Ya kardeşim bu çanta sahte falan.
Gazeteci Ender İmrek.
Niye bu çanta sahte falan dememişler mahkemeye?
Evet.
1,5 yıldır yargılanıyor bir meslektaşımız.
Tabii. Bir de benim aklıma ne düştü biliyor musunuz? Bunu duyar duymaz. Tabii Hande Fırat iyi bir şey yaptığını zannederek yazdığını diye tahmin ediyorum. Bu da acaba MHP yöntemiyle, çakma yöntemiyle mi yaptı onu bilmiyorum. Adem gene sen hafta içi bana WhatsApp atarsın. Fakat bunu saflık yaptı diye düşünüyorum. İyilik yaptığını zannediyor o. Ya çakma bir ülkenin cumhurbaşkanının eşi. Çakma şudur. Sahte başka bir markanın şeyini, imajını, markasını çalmak, hırsızlamaktır bu. Bu hırsızlık üzerine onu almaktır. Bunu kabullenmektir. Bunu da ilan etmektir. Ha, bunun ticaretini yapanlar bir yıldan 3 yıla kadar hapis cezası alıyor. Evet, Emine Erdoğan ticaretini yapmadı. Ama bir ülkenin cumhurbaşkanının eşi bir hırsızlıkla alakalı. Bu, imitasyon bu.
Yani Hermes çanta.
Yahu yedikleri yaptıkları hırsızlığın yanında çakma hırsızlığının lafı mı olur Erkam?
<laughs>
Ya başın göklere erecek yani.
Bu lafım da benim ayrı bir inci oldu ha.
Ya hayır.
Hakikaten doğru söyledin.
Yediler yani.
Bütün bunların dışında bakın konuştuğumuz konu hırsızlık. Erdoğan ailesi yine hırsızlık tartışmasının göbeğine düştü.
Hırsızlık yani.
Hı hı. Evet, evet, <laughs> göbeğine düştü. Şimdi iyi bir fırça yer. Hande Fırat iyi bir fırça yer bence buradan. Ama <laughs> Doğan'ın dediği incilerdeki gibi Abdülkadir Selvi'den ve diğer şeyden Nedim Şener'den ek atraksiyonlar bekliyoruz.
Yani o listeyi uzatmak mümkün. Böyle hisli bakan hissettim evet bu çanta imitasyon falan diyebilir. Öyle şeyler var biliyorsunuz.
Ve ne demiş bak, ben cümleyi buraya aldım. Emine Erdoğan çakma çanta alıyor, asla büyük paralar vermiyor diye de net ifade.
50 para değil çünkü.
Nasıl dedin, duymadım.
50 bin dolar büyük para değil çünkü saraya.
Kime göre büyük para evet.
Için.
İyi de ben şey hatırlıyorum arkadaşlar, Emine Erdoğan hangi Fransa'da mıydı? Bir mağazaya gidip mağazayı kapatıp, Belçika mı?
Belçika.
Ha, mağazayı kapatıp alışveriş yaptığı falan.
Tabii.
Orada hep imitasyon mağazası mıymış o?
Gerçekte her yerde yapıyor onu. Sadece orada değil ki. Başka yerlerde de yaptı. Alışveriş rakamları korkunç biliyorsunuz.
Arap şehirlerinde biz gördük bu sahneleri. Peki Adem, sende sıra.
Ben çok önemsediğim bir tweet. Bence tarihi bir tweetti. Mutlu Gülerce isimli bir tane teğmen. Sosyal medyada gördüm tweetini. Sonrasında zaten tartışma büyüdü. Malum 15 Temmuz'dan sonra bir grup asker böyle elleri arkadan bağlanmış çıplak vaziyette bir ahırda doldurulmuştu. Böyle bir işkence görüntüsü vardı. O hadiseyle ilgili Ali Aktaş isimli bir avukat var. Kendisi siyasetçi, sanıyorum Saadet Partisi'nden de adaydı Antalya'da. Provokatif tweetler atıyordu. İşte darbeci eşekler ahıra kapatılmış diye bir tweet atmıştı bu fotoğrafın üzerine. Mutlu Gülerce birkaç gün önce, tweetin tarihine de bakayım. Herhalde birkaç gün, evet 3 gün önceydi falan. Tweet at. Bu resimdeki askerlerden biriydim. Devrelerimle birlikte 16 Temmuz sabahı okuldan alınıp bu ahıra götürülmüş ve insanlık dışı muameleye maruz kalmıştık. Bu işkence yani sonuçta. Sonrasında Ali Aktaş gibilerin lincine maruz kalmıştık. Bugün ben ve devrelerim darbeden beraat etti. Söyleyin bu utanmaz müşteriye diye. Ali Aktaş devam ediyor. Hani bir şey söyleyeceğim de çok uygun değil. Hani bu tip durumlar için söylenen ifade herkes bilir yani. Devam ediyor. En son dönersiniz kafanıza sıkacağım falan demeye devam etti. İşte avukatı ve siyasetçisi bu seviyede olan ülkenin hali başka türlü olur muydu diye bırakayım.
Evet, evet, sıra bende. Evet arkadaşlar, ben size önce Doğan'a sonra Adem'e fırsat vererek bu inciyi siz kullanırsınız, siz ifade edersiniz diye korkarak beklerken kullanmadığınızı gördüm. Ve bana kaldı.
Evet, şu andaki hayır, hayır yok, <laughs> vermeyeceğim değil.
Bitti mi? Bu son muydu? Artık söz vermiyor.
Bomba inci, bomba, haftanın bombası bir çantaydı. Tamam. Hande Fırat'ın ikincisi ise hitap sanatının mümtaz isimlerinden Devlet Bahçeli'den geldi. Devlet Bahçeli grup konuşmasında o muhteşem beli konuşmasını şunları ifade etti. Aynen okumaya çalışacağım. Paris'te herhalde. Ne o? Paris'te ney? Birisi bir şey dedi. Ekmek değil de pasta. Paris'te sokma yemeyen şey yemeye hazırlanıyor. Pasta yemeye hazırlanıyor. Pastaya alışkın olmadığımız için dilimiz dönmüyor dedi. Herkes kilitlendi tabii ekranlarda. Bunu ne demek istiyor bu adam, bir şey demek istiyor ama bir sempati dalgası grup toplantısında oluştu. Alkışlarla birlikte meseleyi kapattılar. Evet. Bahçeli. Doğan.
Abi cahilliğime sorun. Sokma nedir?
<laughs> Paris'te sokma yemeyen, bilmiyorum ne demek istediğini de kimse soramadı kendisine.
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum ben yani hani bizim köylerde sıkma vardı. Biz Anadolu yörüyüm ben, Mersin'deyim, Silifke. Bizim oralarda sıkma vardır. Sokma ne bilmiyorum.
Paris'te sokma yemeyen şey yemeye hazırlanıyor.
Paris'tekiler firma
Şey dene, ne yiyor? Doğan bir şey dedin, duyamadım.
yok demedim.
<laughs> Demedim. Peki, peki. Ben şimdi biraz sonra tekrar dikkatlice dinler, ne dediğini oradan çıkartırım. Haftaya söylerim. Peki Doğan, sıra sende.
Şimdi bu senin okuduğun Bahçeli açıklamasını Ayşe Hür güzel bir yorum yapmış. Diyor ki hacir altına alınması gerekenlerce hacir altına alınan zavallı ülke.
Ya.
Prompter arızalanınca belagatı hitabeti bundan olan siyasetçilerin bulunduğu ülke. Şimdi hadi şunu okuyayım. Malum döviz fiyatları falan filan çok fazla.
Ya Doğan, biraz elini korkak alıştırma ya, bir oku ya.
Döviz fiyatları filan çok fazla konuşuluyor. Dolar işte kaç, 8,5'a mı çıktı son olarak? Bir tane Twitter kullanıcısı şöyle yazmış. Dolar bundan sonra çeyrek dolar, <laughs> yarım dolar, tam dolar diye satılsın.
<laughs>
Dolar altın muamelesi görüyor çünkü.
Tabii, tabii, tabii. Yani milletimiz bir çözüm bulur ona. <laughs> Çok iyiydi. Evet. Adem.
Abi bu bizim bir bakan var, Kara İsmailoğlu. Biliyorsunuz çok eğlenceli bir isim. Binali Yıldırım'ın kadrosu aslında hep eğlencelidir. Kendisi de öyle. Süleyman Aslan da öyleydi.
Bu Sanayi Teknoloji Bakanı mı olanı söylüyorsun?
Süleyman Aslan. Ulaştırma Altyapı Bakanı.
Ulaştırma Alt Bakanı.
Evet, Binali Yıldırım'ın kadrosu gerçekten öyledir. Hatta bir anekdot aktarayım magazin boyutunda. Temel Kotil Anadolu Türk Hava Yolları Genel Müdürüyken beraber bir seyahate gidiyorduk.
Binali Yıldırım işte.
Adem senin de böyle bir seyahate gidiyordu. Bir gün filanca bakanla otururken filanca ben başbakana dedim ki ha.
Dur bir saniye, dur esprimi katletme ya bir saniye. Temel Kotil bir şeyler anlattı. <laughs> Sonra Binali Yıldırım döndü Temel'e. Ya Temel, sen bu demeçleri gece 12'den sonra mı veriyorsun? <laughs> O da Laz olduğu için <laughs> böyle bir espri yapmıştı ve güzel espriydi. Aynı durum Kara İsmailoğlu için de söz konusu. İlginç demeçler veriyor. Uzay vatanda daha çok söz sahibi olacakmışız. Uzay vatan.
Uzay vatan, mavi vatandan sonra mı?
Evet, yani bunun üzerine büyük geyik döner de şimdi uzatmayayım.
Uzay vatanı güzel. O da güzel. Peki. Şimdi Sayıştay raporları peşi sıra geliyor. Müzelerdeki eserler birer birer kayboluyor. Haber böyle. Ankara Üniversitesi'nde 440 yazma eserin kayıp olduğu ortaya çıkmasının ardından Mimar Sinan Üniversitesi'nin Resim ve Heykel Müzesi'nde kayıtlı olan tarihi ve sanatsal değeri bulunan eserlerden 404'ünün kayıp, 42 eserin ise sahte olduğu ortaya çıktı. Çalınmış, anlaşılmasın diye de sahteleri oraya konmuş. Ülkeyi yani birer birer götürüyorlar diyeceğim ama hamuduyla götürdüler. Geriye de ne kaldıysa onu işte toparlamaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Müzelere dadandılar. Evet, Doğan.
Devamlı o zaman ben başka bir hikayeden söz edeyim. Bir gün gazetesinde haber olarak gördüm. Malum Doğu Akdeniz'de Navtex'leri ilan ediyoruz. Araştırma gemilerimiz falan filan dünyayı titretiyor. Türkiye'nin 3 milyon gelecek yılına yetecek kadar <laughs> doğal gaz buluyoruz bilmem ne filan. Bir Oruç Reis araştırma gemimiz var malum orada. Bu Oruç Reis araştırma gemisi işletmesi ihaleyle yapılıyormuş. Araştırma işleri ihaleyle yapılıyormuş. Bunu geçen haftalarda ortaya çıkmıştı, konuşmuştuk. Şimdi Oruç Reis araştırma gemisinin eğitim ihalesini bir yumurta şirketi kazanmış.
Yumurta.
Şirketin resmi adresinde de zavallı bir aile oturuyormuş. Ortada şirket mirket yok.
<laughs>
Oruç Reis araştırma gemisi Doğu Akdeniz'de doğal gaz arıyor. Eğitim faaliyetlerimiz, doğal gaz arama faaliyetleri bir yumurta şirketi tarafından.
Yumurta şirketi tarafından.
Üstelik bu yumurta şirketinin merkezinde de adres olarak gösterdiği yerde de bir zavallı ailecik oturuyormuş.
Bu arsızlıkın bir başka boyutu. Artık böyle yani bir yumurta şirketi. Ya salla gitsin, kim bize ne diyecek? Bas gitsin. Arada bütün muhabbetler olmuştur kesin abi, biliyor musun? Orada da bir adresi yaz. Nereye yazayım efendim ya? Yaz bir adres. Mühim değil kardeş ya falan. Aynen bu. Bu. Rahatlıkla bunları konuşmuşlardır.
Ya onu daha orada dahasını yapıyorlar. Bunun daha şöyle örnekleri var.
25 Aralık operasyonunda gördük. İhale komisyonunun başkanı oturup 5 farklı teklif yazıyor. Hepsi aynı el yazısından çıkmış. Hani yine burada oturmuşlar, bir tane sahte şirket kurmuşlar.
Hı hı.
En azından adres vermişler. 25 Aralık'ta öyle örnekler gördük ki adam oturuyor, sahte 5 tane farklı şey yazıyor. Hepsinin aynı el yazısıyla çıkıyor. Ve yapan da ihale komisyonundaki adam.
Hı hı.
Sahte teklifler sunuyor. Daha yani o kadar iş zıvanadan çıkmış.
Evet. Evet Adem sen de.
Ben son incimi okuyacağım Erdoğan'dan. Erdoğan'dan deprem vergisi açıklaması. Eski bir inci ama yerine geldiği için okuyorum onu. Harcanması gereken yere harcadık. Bundan sonra bu tür şeylerin hesabını vermeye zamanımız yok. İşte zihniyet.
Harcanması gereken yere harcadık. Bundan sonra
Bundan sonra bu tür şeylerin hesabını vermeye zamanımız yok. Hani o kadar deprem vergisi topladınız, ne oldu bunlar diye sorulduğu zaman cevabı bu olmuştu.
ne işte. İyi, ne, bak adam ne ta söyleyeyim ben size. Hiç öyle şey yapmıyor. Hesap mesap da veremeyiz kardeşim. Ne hesabı diyor.
Ne haddine diyor, ne sorarsın?
Ne haddine? Kim ne soracak ya? Abi parlamentoda bile millet direkt soramıyor ya. Yardımcısı denen bir adam var ya ortalıkta gezen. Kim o? Adı ne onun? Ona soruyorlar. Yimpaş'tan bulup getirdikleri bir adam vardı. Sıra bende. Benim de son incim. Erdoğan şimdi 29 Ekim münasebetiyle bunu paylaşmış. Sosyal medyada gördüm. RT Erdoğan iki nokta üst üste. Efendiler, yarın iflasımızı ilan edeceğiz. Kalpaklı Erdoğan fotoğrafıyla birlikte. Evet. Doğan sende.
Hadi ben de son incimi okuyayım. Soy ismi Çavuşoğlu olan bir başka bakan var ya, Mevlüt Çavuşoğlu dışında ya da bir bakan yardımcısı var. İsim kıtlığı var herhalde, Çavuşoğlu. Şöyle bir açıklama yapmış. Sputnik'ten okuyorum haberi. Urartular 2700 yıl önce TOKİ tekniğini kullanarak deprem önlemi almışlar. Urartular 2700 yıl önce, 750 yıl önce pardon, TOKİ tekniği kullanarak deprem önlemi almışlar yaptıkları binalarda. Alptekin Dursunoğlu da şey yazmış buna. Urartular TOKİ'yi örnek almış. İşte Almanların havalanlarımızı kıskanmasının tarihsel arka planı bu.
<laughs> Urartu, Toki. Ya bu Zaytung olmasın Doğan?
Sputnik.
Sputnik.
Bir bakan resmi demeci.
Ya. <laughs> Ay, vay ülkenin geldiği hale bak ya. Hey gidi. Peki. Evet arkadaşlar, ben iyice sizi göremez vaziyette bulandınız benim gözümde. Şu anda evet, programımızın sonuna gelmiş olduk. O zaman haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.